Burada mı yaşayacağız artık?
Evet. Bu evi bize aldılar. Otel odalarında sürünmeyelim diye.
Ev aldılar. Bize.
Evet.
Neyin karşılığında aldılar anne? He? Kim aldı? Bir canın karşılığında mı aldılar? Ben babama sordum, o da cevap vermedi. Bu ev, bu eşyalar. <laughs> Babam bu yüzden mi hapiste anne? He? Bu yüzden mi adam öldürdü?
Bak kızım, baban ne yaptıysa sadece bizim için yaptı, tamam mı? Sadece bizim için.
Bizim için ne? Ne bizim için? Bu evde oturabilmemiz için mi? He? Bunun için mi? Bunun için mi? He? Bunun için mi? He? Bunlar için mi? Bunun için mi yaptı? Ben bu evi istemiyorum anne, tamam mı? Bu eşyaları da istemiyorum. Ben babamı istiyorum. Sen kal burada. Ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun? Dur!
Gidiyorum.
Hiçbir yere gidemezsin.
Çekil anne. Çekil.
Hiçbir yere gidemezsin dedim.
Ya bırak.
Geç bakayım şuraya. Geç.
Anne. Anne ne olur.
Şuraya. Geç şuraya.
Anne! Anne! Anne aç şu kapıyı. Aç.
Ne olur Filiz yapma, ne olur.
Anne istemiyorum burada durmak.
Mecburuz Filiz. Mecburuz kız. Baban her şeyi bizim için yaptı. Başka çaremiz yok. Allah aşkına ne olursun yardım et.
Kızın mı kardeş?
Kızım Filiz. Öbürü de karım Şükran.
İşte burada en zoru da bu. Hasretlik.
İlk defa böyle ayrı düştük. Onlardan ayrı olmak çok koyuyor be. Bir daha bir araya gelir miyiz? Hiç sanmıyorum.
Zor ama Allah sabrını veriyor kardeş. Bir şekilde sabretmeyi öğreniyorsun burada.
İnşallah. Ben de bir an önce öğrenirim.
İnşallah.
Ah.
Herkes biliyor geminin su aldığını. Ve herkes biliyor kaptanın yalan söylediğini.
Ve herkes biliyor zarların hileli olduğunu.
Doğru. Doğru da herkesin bildiği değil, bizim bildiğimiz önemli olan.
O zaman size vereceğim bilgi hoşunuza gidecek.
Neymiş o bilgi?
Meral Solmaz.
O kim?
Bir hayat kadını. Sadri Bey'in cenazesindeki fotoğrafları incelerken gördüm. Sadri Bey öldürülmeden önceki gece kendini öldürmesi için insanlara para teklif etmiş.
Ne?
Afiyet olsun. Geldin mi?
Sen arayıp bir uğra deyince ilk fırsatta kaçtım geldim.
Sen otur, ben hemen geliyorum. Bunları size yaptım. Umarım çocuklar sever.
Ellerine sağlık. Niye zahmet ettin?
Ne zahmeti, yine yaparım.
Ben de
Sende ne?
ne umutlarla gelmiştim buraya.
Umut mu?
Hı, umut. Dün gece gözüne uyku girmedi. Yatakta döndün durdun. Ve sabah olup dedin ki, ya ben şu gül gibi adamı elimden kaçırmayayım.
Bence biraz abartıyorsun ama neyse.
<laughs> Yani doğrudur. Neyse biz kanaatkar insanlarız. Gerekirse zeytinyağlı enginarla da yetinmeyebiliriz.
İşler nasıl?
Yoğun, yorucu. Bugün Bekir'in tatbikatı var.
Biliyorum, Yusuf söyledi.
Evet, Yusuf da uğraşıyor bu davayla.
Öyle, öyle ama...
Ama ne?
Bilmiyorum, sanki bu iş biraz karışık gibi. Baksana Bekir önce bağırınıp durdu, ben yapmadım, ben yapmadım diye. Şimdi de mahkemede itiraf etti.
Evet, hayatta oluyor böyle şeyler. Her olay bir muamma. Ve her insan...
Yani böyle bir şey demesi normal mi?
Yani bilemiyorum. Kesin şöyledir ya da böyledir diyemem.
Sen niye bu kadar endişelisin?
Ne bileyim, Yusuf tutturdu bu işin içinde bir iş var diye. Bulmadan bırakmayacak.
Ne güzel işte. İşine dört elle sarılan pırlanta gibi bir delikanlı yetiştirmişsin. Gurur duyman gerekiyor kendine.
De, biraz korkuyorum işte.
Korkma. Yalnız değilsin. Ben buradayım. Yusuf için de, senin için de. Biliyorsun işte ne gerekirse.
Affedersiniz, hesap rica edebilir miyim?
Tamam, hemen geliyorum.
Tamam sen bak işine. Ben de enginarımı ve umutlarımı alıp gidiyorum. Sonra konuşuruz.
Konuşuruz.